Bu dinleyeceğiniz hikaye, anlatıcısının iddiasına göre tamamen gerçek. Yaşadığı olaylardan sonra kimse onu bir daha görmemiş. Bize ulaşan son mesajları ise bu ses kaydının temeli oldu. Hazırsanız, Gözcüler isimli antik bir tarikatın izlerini takip ettiğimiz bu karanlık hikayeye başlıyoruz. Ben bu hikayeyi sizin için değil, kendim için anlatıyorum. Çünkü sustukça sanki daha çok yaklaşıyorlar. Adım Cem. İstanbul'da yaşayan sıradan biriydim. Ne gizemli bir hayatım vardı, ne de paranormal olaylarla ilgili bir ilgim. Ta ki 3 ay önce hata dediğim o güne kadar. Arkadaşım Erkan'la beraber tarihi yarımadada kapatılmak üzere olan eski bir binaya girdik. Bodrum katına indiğimizde nem ve küf kokusuna karışan garip bir taş soğukluğu vardı. Duvarların çoğu çökmüştü ama bir tanesi diğerlerinden çok daha sağlamdı. Üzerinde çatlaklara rağmen hala okunabilen bir yazı duruyordu. Gören görülür. Başta bunun sıradan bir uyarı olduğunu düşündüm. Ancak yazının altındaki taş oyuk, sanki bir şey yıllarca orada durup yeni kaldırılmış gibi derin bir iz bıraktığından belliydi. Fotoğrafını çekmek için yaklaştım. Işıklar bir anda gitti. O karanlık içinde bir fısıltı duydum. Sanki beynimin içinden, bir yerden, gördün. Bu tek kelimelik fısıltı bedenimi donattı. Erkan'ın kolunu tuttum ve koşmaya başladık. Çıkışa vardığımızda tünelin karanlığında iki tane kırmızı parıltı gördüm. Göz gibiydi. Ama insan gözü değildi. Göz kırpmıyordu. Hareket etmiyordu. Sadece bizi izliyordu. O günden sonra hiçbir şey aynı olmadı. Eve dönerken yoldan geçen insanların bakışları değişikti. Bana bakmıyorlardı. İçime bakıyorlardı. Aralarından yaşlı bir adam durdu ve kımıldamadan bana baktı. Sonra çok sakin bir sesle "Geç kaldın." dedi. Ne demek istediğini soracaktım ama hızla uzaklaştı. Gece olduğunda mutfaktan bir ses duydum. Işığı açmadan sadece camdaki yansımaya baktım. Arkamda biri varmış gibi bir karaltı duruyordu. Döndüğümde kimse yoktu. Ama yansıma, o sadece bir gölge değildi. Kolları anormal derecede uzundu.
Omuzları kambur, yüzü ise tamamen boştu. Ertesi gün araştırmaya başladım. Bulduğum bilgiler beni daha da korkuttu. O semboller, binlerce yıl öncesine dayanan Gözcüler adındaki bir tarikata aitti. Onlara göre bir kişi görünmemesi gerekeni görürse artık tarikatın malı olurdu. Bir süre gözlem altında tutulur, sonra alınırdı. Geri dönen hiç olmadı. Tarikatın inancı, gören asla tek başına yürümez cümlesi üzerine kuruluydu. Bu da şu anlama geliyordu. O varlık artık sürekli peşimdeydi. Son 2 haftadır evden çıkmıyorum. Çünkü kapının önünde biri bekliyor. Ayak seslerini net duyuyorum. Kapı deliğinden baktığımda kimse görünmüyor. Ama kapı kolu bazen kendi kendine hafifçe titriyor. Sanki biri kavruyor ama çevirmemek için kendini tutuyor. Telefonumun kamerasını açıp odanın karanlık köşelerine tuttuğumda gözle göremediğim bir şeyi ekranda görüyorum. Yüzü olmayan, uzun kollu bir gölge. Hep aynı yerde duruyor. Bazen ekranı kapatıp tekrar açtığımda bir adım daha yaklaşmış oluyor. Dün gece en sarsıcı olanı yaşadım. Uyuyamıyordum. Bir anda yatak odasının kapısı tıkırdadı. Açılmadı ama birinin kapının arkasında nefes aldığını duydum. Perdenin kenarından rüzgar yokken hareket eden bir gölge süzüldü. Gözlerimi kapadım ama fısıltı o kadar yakından geldi ki nefesi yanağımı yaktı. Gören sensin. Bu hikayeyi yazarken bile kapının dışında bir gölge görüyorum. Ayak sesleri çok net. Biri kapının önünde ilerliyor, sonra duruyor. Sanki dinliyor. Sanki bu kelimeleri takip ediyor. Az önce kapıya 3 kez vuruldu. Telefon ekranına baktığımda arkamdaki karanlıkta daha önce gördüğüm o varlık duruyordu. Omuzları eğik, boynu bükük, kolları dizlerine kadar uzanıyordu. Kıpırdamıyordu. İşin kötüsü, artık sadece ekranda değil, nefesi boynumda. Bu ses kaydı biter bitmez kapatacağım. Çünkü kapıyı açacaklar. Eğer bu videodan sonra benden bir daha haber alamazsanız, gözcüler beni aldı. Ve şimdi yeni bir gören arıyorlar. Dinlediğiniz hikaye, anlatıcısının geride bıraktığı son mesajlardan derlenmiştir. Anlatılan olayların doğruluğu kesin olarak bilinmiyor. Kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.